Hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün gördüğünüz gibi bakın şeyi almaya çalışacağım. Surfer. Ay, adını söyleyemedim. Şimdi hangi karakterle almaya çalışacak arkadaşlar? Pam uygun mu? Yok. 8 bit alalım. İkinci aksesuarı. Aynen böyle alabiliriz. Hiç kimse yok. Tamam. Hadi arkadaşlar, inşallah alırız bugün. Ümidim var. Başlayalım. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Öyle bir video çekemiyorum bu arada. Kusura bakmayın. Çok ses yok inşallah arkadaşlar. Şöyle hatta biraz daha kısayım. Çok ses oluyor videomu izlediğim zaman. Onu düzeltmeye çalışacağım. Aa, aksesuarımı kullandım, öldürdü ya. El Primo sana bağlı ya da değilmiş. Hadi El Primo. Helal. Şimdi ben geleceğim arkadaşlar. Yargı dağıtacağım. Şimdi arkadaşlar, Brawl Stars oynayanlar yoruma yazabilir. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Brawl Stars oynayanlar yoruma yazabilir. Hep beraber oynayalım. Yani beraber oynarız. Tabi nasıl oynadığıma göre, beğenirseniz oynadığımı. Dersiniz o abim çok güzel oynuyor dersiniz. Hep beraber oynarız. Hop şöyle yük aldım abi. Oo, bir de çıldıracak bu ya. Çıldırmış zaten. Çıldırmış. Ha bak nasıl koşuyor üstüne.
Hadi. Şunu da El Primo'yu seçmemeleri gerekiyor bence ya. Saçma bence El Primo'yu seçmeleri. 8 bit veya Pam yani. 8 bit Pam, Jessie. Ama Jessie'nin de yani taretinde şeyi olması lazım. O hızlı vuran aksesuarı. Bunun da olması lazım tabi. Hop şuraya taretimi koydum. Adamı ona göre sıkacağım. Allah. El Primo öldü. Abo. Şu anda karasularda yüzüyoruz. Evet, bayağı karasularda şu anda. Aslında oralardaki sular beyaz ama biz karasuda yüzüyoruz. Neden karasuyu tercih ettik bilmiyorum. Yenildik. Farkındayım, espri çok kötüydü. Yapacak bir şey yok. Bakın, iki tane 8 bit var. Bir tane de Emz var. Emz yavaşlatır, biz vurarız büyük ihtimal. Bu da güzel olur. Bakın direkt 96 vurduk. 8 bit gerçekten işlev şey yani güzel bu şeyde. Cidden. Şu an kaç vuruyoruz? 672. Şimdi 400'e düştü. Gerçekten yani işe yarıyor taret bu arada arkadaşlar, inanmayanlar için. Gelecek o buraya. Ben taretimi koydum. Dümdüz gel buraya. Hop gel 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 gel. Onun yükünü almaya koşuyor Emz hemen. Aferin Emz. Sadece yüke bağlı oynuyor. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bana geliyor. Ben o yükü almaya çalışacağım. 8 bit fazlası daha fazla vursun. Sık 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 sık. Şöyle. Bildirimleri de kapatayım arkadaşlar. Bildirimleri de kapattım bu arada. Yandık. Boss çıldırıyor. Abi.
Hop. Şunun arkasına saklandım. Taret'in arkasına saklanmam da güzel. Hop, Emz ölecek orada ya. Emz yapma ama. Emz ölürse bayağı şey yaparız. Emz'in 5 yükü var. Bu kadar yük almış, boşa gidecek. Hadi bakalım. Emze Allah rahmet eylesin. Şu yükü almaya çalışıyorum. Aa, ölmedi Emz bu arada. Helal Emz. 3 oldu yük. Ben buraya da şey koydum. Taretimi koydum. Hop. Hepimiz zarar aldık. Hop. Emz öldü. Çok güzel yaptın Emz. Gerçekten. Hayır, bir Pam alsaydın ne olurdu? Hani çok da bir şey değişmezdi arkadaşlar. Pam alsa daha iyi. Yani daha iyi derken Emz'in de güzel şeyleri var ama Pam yani şey olarak daha güzel oynayacak. Bu hesapta. Hop. İşte bu. Güzel. Güzel, 9 canı kaldı ama çıldıracak. Çıldırmış. Hop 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 hop. Fena vuruyoruz. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel vurduk. Cidden çok güzel vurduk. Hop, seni de alalım oradan da. Budur. Çok güzel arkadaşlar. Hop.
Player one, get ready.
Alamayacağız herhalde. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Yarın almaya çalışacağız. Yarın da alırız büyük ihtimal. Yarın video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Yorum ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de abone olun lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.